Trafik çok var. Yine Avcılar'a geldik arkadaşlar. Selamun aleyküm. Söyledim ya. Ambulans geçiyor. Allah şifa versin. Çok trafik var. Fazlasıyla trafik var. Mecburen geldim. Sağlık ocağına bağlıyım halen burada bir türlü Beylikdüzü'ne alamadım kendi kaydımı. Geçemiyorum. Çok yoğunluk varmış diye geçemiyorum bir türlü. Ama çok fazla trafik var şu anda. Sağlık ocağına geç kalmadan bir gideyim bakayım şey mi? Geç kalmadım inşallah. Basalım asansöre. Asansör nerede? Geliyor.
İndi ya, gel merdivenden inelim yavaş yavaş. Sakin.
Tamam gel. Gel inelim.
Hem yürüyüş olur.
Gel. Çok trafik, aşırı trafik var. Ezan okunuyor. Kent lokantasına bir girelim bakalım. Kent lokantası Avcılar'da var. Bir uğrayalım. Ezan okundu. Okunuyor da çok konuşmayayım şimdilik. Arkadaşlar kent lokantasına geldik de.
Kent lokantasına geldik. Çok güzel bir hizmet veriyorlar.
Evet.
Güveç, mercimek çorbası, börek.
Yani şey menüsü ve bir dakika menüsü 40 TL. 40 TL'ye geliyor. Su böreği, bezelye yemeği etle, yoğurt, mercimek çorbası, ekmek, su. Hepsi 40 TL. Yani bir menü bu böyle bir tepsi 40 TL'ye geliyor.
Bu arada yalnızca banka kartı, kredi kartı ve İstanbul kartlarla ödeme yapılabiliyor.
Evet, evet, evet.
Nakitle yapılmıyor.
Benim oğlum kendine aldı, ben de aldım. Yavaş konuşuyoruz çünkü insanlar çok var. Kusura bakmayın ha.
Yavaş konuş.
Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz kent lokantasından çıktık.
Evet.
Yiyecekleri gayet güzeldi. Fiyat performans da.
Hı hı.
Valla 10 üzerinden 8 verdim. Yani fiyatına göre gayet değer ve güzel hijyenik de yapıyorlar.
Evet.
Güveç yemekleri, işte sulu yemekler falan harika.
Evet.
Mercimek çorbası da çok güzeldi. Sen ne düşünüyorsun anne?
Avcılar'da açıldı. Başka yerlerde de var. İstanbul'un her yerinden açıldı. Ekrem İmamoğlu açtı, belediye başkanımız.
Allah razı olsun ondan.
Allah razı olsun. Fakir fukara yiyor yani. Bir Bir öğününü burada yiyorlar. Akşam yemeğini şeyde evde yemiyorlar. Öğlen gelip burada yiyorlar. Saat 5'e kadar açık zaten hafta içi. Ya yemekler bittiği zaman saat 3'te de bir kapatıyorlar. Size göstereyim, tekrar döndüreyim, size göstereyim. Çok
Gördük gördük. Gördüler zaten.
size gösterdim. Dediğim gibi burada avcıların merkezde açıldı. Sefaköy'de de var, Florya'da da var. Her yerde var. Çapa'da da var. Her yerde açıldı burası. 40 TL menüsü 40 TL. Herkes karnını doyuruyor, gidiyor evine. Valla 40 TL hiçbir şey değil. Şimdi ben bir de sağlık ocağına gittim. Sağlık ocağında benim doktorum erken gitmişti. Yetişemedim. Ondan dolayı hiçbir şey yapmadan sadece kent lokantasına geldik. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyorum. Böyle biraz dolaşacağım. Eğer çekersem çekerim. Çekemezsem de kusura bakmayın.
Tamam.